Yanlış duymadınız. Evliya bilmez demiyor. Enbiya da bilmez demiyor. Allah gaybı bilmez diyor. Şimdi benimle uğraşanlara ben beddua etmeme lüzum yok. Ben beddua diyorum, millet de bekliyor ki adamın ağzı yamulacak mı, yamulmadı. Ya hoca diyor bunlar sana neler diyor, adamın ağzı yamulmuyor. Ya adamın ağzı düz olsa ne olur? Allah gaybı bilmez diyor. Buna da bedduaya lüzum var mı senin? Allah gaybı bilmez diyor. Dinletebiliyor musunuz? Hadi dinletiyoruz. Artık biz de başladık canlı yayın. Hadi bakalım.
Birisi yani sizin hakkınızda duyduk da bunu sizin ağzınızdan duyalım dedik de burada arkadaşlar da var.
Ne oldu ya?
Ee, siz diyormuşsunuz ki e, Allah bir kimsenin e, evlenene kadar kimle evleneceğini bilmez.
Telefonları kapatın, telefonları.
Onu ben demiyorum, onu Allah kendisi söylüyor. Allah-u Teala önceden bunu kararlaştırmışsa sana emreder mi? Şununla evlen, bununla evlenme ne manası kalır?
Hmm. Yani kiminle evleneceğini, evleneceğimizi bilmez. Mesela ben şu anda bekarım.
Hayır.
Ben yarın birisiyle tanıştım.
Öyle, öyle olacak olsa emretmesinin anlamı var mı?
Peki bunun dayanağı nedir hocam? Yani ayetten.
Kur'an-ı Kerim'de çok sayıda ayet var bu konuda da ayetlere yanlış anlamlar vermişlerdir. O tabii yapılacak bir şey yok.
Hmm.
Yani işte o ayet, onlar yeter, başka şey gerek yok. Şimdi demek bu üç kere bu tip şeyleri pazarlayarak ama ben sana hangi ayeti desem yanlış mana verilmiş ayetler çıkacak bir dakika.
Hmm.
Bir dakika vakit.
Peki bununla ilgili bir ders yapmış mıydınız? Yani sohbetiniz var mıydı?
Hatırlamıyorum ki.
Evet. Anladım.
Talebelere yaptım da fakültede.
Yani böyle bir şey geldi de duyduk yani. Abdülaziz Bayındır Hoca böyle diyormuş. Allah bilmez kimle evleneceğine kadar, yani kimle evleneceğini.
Tabii öyle. Ayet-i kerimeler açıkça öyle de. Bak mesela sana iki tane ayet göstereyim.
Evet.
Ali İmran suresi inşallah doğru mana veren. İşte bu, bu tür ayetlere genellikle Süleyman Ateşi doğru mana verir. Ee, Ali İmran yüz kırk
Ali İmran kırk.
bir, yüz kırk, yüz kırk iki olması lazım da bir dakika bakayım yani yüz kırk'a.
yüz kırk.
O e onu bir aç bakayım. Kur'an'dan aç bakayım orayı.
yüz kırktan yüz kırk üçe kadar, tamam. Yok, yüz kırk, yüz kırk iki arası.
yüz kırk, yüz kırk iki.
Bu bir. İkincisi de ee, Tevbe suresi on altıncı ayet.
Bana ver, bana ver. Kur'an'ı bana ver.
Tevbe suresi on altıncı ayet.
Hı hı.
Sen yeni inmiş gibi ararsın.
Şeye bak, o Süleyman Ateşi'nin mealinde buna doğru mana verilmiş olmasını bekliyorum şahsen.
Bu çok ayet ayetleri var da.
Peki bununla ilgili müstakil bir ders yapacak mısınız yani?
Onu hatırlamıyorum da fırsatım olsa bu konuda bir kitap çıkarmayı düşünüyorum. Bakalım fırsat olur mu?
Anladım.
Şimdi millet hep kaderci olmuş ya. Kaderde bir iman esası olmuş.
Evet.
Dolayısıyla insanlar hoşuna gidiyor böyle akıllarını kullanmamak. Yani Kur'an-ı Kerim'in tamamının anlamı kalmaz o, o anlamda, tamam mı?
Evet.
Allah senin cehenneme gideceğini bil, bile bile seni yarattıysa ondan sonra sen niye sorumlu tutuyor?
Evet. Peki yani mezhep imamlarının görüşü nedir hocam? Bu
Ya mezhep imamlarını boş ver kardeşim. Onların Kur'an-ı Kerim'le alakaları yoktur zaten.
Kur'an'la alakası yok diyor müçtehitlerin.
Ha.
Tamam.
Yani biz bilimiz bileli yani hep Hanefiydik. Yani hocam şimdi
Tamam. Tamam. Şimdi bizim sitelerden bakın onların görüşlerini ve değerlendirmelerini, oradan ne, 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 ne olacağına karar verin. Tamam mı?
Anladım.
Allah yardımcınız olsun.
Tamam. Bunu siz e, daha net şeyden bulursunuz. İnternetten. Şimdi dediği ayeti de açtım tabii, ben rakamları bilmiyorum. Hafızlar rakam bilmez çoğu. yüz kırk ikiyi de gördüm şimdi. Bunu kastediyor. Şimdi ne diyor baştan? Allah diyor gaybı bilmez diyor. Çocuk diyor ki ben, bu çocuk da onu konuşturmuş yani deşifre etmek için. İçinizde böyle bir uyanıklar çıkmıyor ki. Dünya kadar pazara çıkarılacak mal var. Hiç kimseyi konuşturmuyorsunuz. Bir çekim yapmıyorsunuz. İşte bak. Bunu diyor sohbet yaptınız mı diyor. Yok diyor. Fakültede talebelere okuttum diyor. İşte ondan okuyanlar da başımıza vaaz olacak. Ya. Oradan diploma almadan olmuyor vaaz müftü. Fakültedeki talebelerin vay haline. Ondan sonra e, çocuk diyor ki ben diyor bekarım diyor. Bilmiyorum ses biraz yankı yaptı. Belki herkes anlamadı. Ben önceden dinlemesem ben de anlamazdım. Ha ben diyor bekarım diyor. Ben biriyle yarın tanıştım, görüştüm, evlenmeye karar versem diyor. Allah bunu benim diyor kimle evleneceğimi bilir mi diyor. Bilmez diyor. Bilmez diyor. Neden diyor? Sonra diyor seni nasıl sorumlu tutsun diyor. O zaman mecbur etmiş olur diyor. Ne alakası var ya? Mecbur etmekle ne alakası var? Ben burada seni izliyorum. Sen beni görmeyebilirsin. Ben seni gördüğüm yerin. Sen kalktın burada affeder, halıya işedin affedersin. Ben mi zorladım seni ya? Şimdi benim seni görmem seni buraya mı pisletti ya? Ne alakası var? Allah biliyor ama Allah zorlamıyor ki onu. Seyrediyor manasında Allah biliyor. Ezelden de ne olacağını biliyor. Bunun bilmesi cebriye mezhebi olmaz ki. Zorlamak değil ki bu. Diyor sen diyor kimle evleneceğini bilmez diyor. Bu millet diyor kaderci yaklaşım diyor. Kader diyor. Bütün mesele nereden geliyor yine? Kader meselesinden geliyor. Mustafa İslamoğlu'ndaki mesele de aynı bu. Kadere inanmak lazım değil diyor ya. Bu kafa. Bu kafa.
Hepsi aynı kafa, al birini vur birine. Mutezile'ye dayanıyor. Tabi Mutezile'de var böyle şeyler. Ondan sonra diyor efendim e, bu kaderci yaklaşım diyor, kolayına gelmiş diyor milletin diyor. Başına bir şey geldiği zaman işte diyor, işte zaten Allah biliyordu, yazmıştı falan diyerek diyor. Teselli oluyorlar, birbirini teselli ediyorlar falan. Halbuki Allahu Teala Kur'an'da estağfirullah vallahu bikulli şeyin alim. Allah her şeyi hakkıyla bilendir diyor. Her şeyi. E senin kimle evleneceğin de her şeyden bir şey değil mi? Her şeyi diyor. Peki estağfirullah ma teskutu min varakatin illa ya'lemuha. Ben bilmeden yaprak düşmez diyor Kur'an. Yaprak düşmez diyor. Ve la habbetin fi zulümatil ard. Yerin karanlıklarında bir tane olsa yani tohum eşmişler, gömmüşler mesela. Ve la ratbin ve la yabisin. Yaş kuru ne varsa illa fi kitabın mübin. Bilmekten öte levh-i mahfuzda yazmışım diyor. Ma ferratna fil kitab min şey. Hepsinin bunlar ayrı ayrı ayetler. Levh-i mahfuzda hiçbir şeyi eksik bırakmadık. E bütün bu senin evleneceğin, öleceğin, kalacağın, boşanacağın, içki içeceğin, kumar oynayacağın, bunlar hepsi Allah-u Teala'nın bilgisi dahilindedir. E kul Habibim söyle, len yusibena illa ma keteballahu lena. Bizim başımıza hiçbir bela gelmez. Ancak ne gelir? Allah ne yazdıysa o gelir. E şimdi bu başına gelmeden evvelki yazıyı söylüyor. Her şey yazıldı diyor. Allah Kur'an'da ketebe diyor, yazdı diyor bak. Hani yazı diyoruz ya, alın yazısı. Bunlar alın yazısını inkar etmeleri de budur. Kaderi inkarları da budur. Bu Hüseyin Atay var bunların baş hocaları. Belki bunun hocası değildir. Yaşar Nuri'nin de hocasıdır. Yaşlı. Mutezile'nin imamı adam. Dedim ya size, anlattım işte. Allah'ın ilmi derya gibidir diyor. Ben de zannettim yani ne güzel konuşuyor falan. O zaman çok sene evvel bir rastladım. Şimdi çıkmıyor zaten, çok yaşlanmış. Derya gibidir deyince hoşuma gitti yani. Methetmek Allah'ın ilmini efendim yüceltmek manası. Ama diyor deniz, derya diyor, okyanus içindeki balıkların diyor ne yaptığını, ne ettiğini, kaç tane olduğunu bilir mi diyor. Bilmez. Allah da diyor sen diyor evde diyor ne yaptın ne bilsin diyor. Aynen bunu söylüyor. Bu baş hocaların hocası bu. Ali Haydar Efendi Hazretlerinden de okumuş yani. Sonradan gitmiş Iraklara, Mıraklara ellilerde Mutezile şeyine dönmüş. Bu Mutezile ne bela olmuş ümmetin başına. Geçmişlerini bıraktık şimdi hala bunların nesilleri devam ediyor. Yani eski kitaplarda geçenler bitti zannediyoruz. İlahiyatlarda bu şekil e, bu işleri yürütenler var. Hep bakıyorsun ama pislik nereden geliyor? Akılcılıktan geliyor. Akılcılık da ne yapıyor? İşte ayete de uymasa da, hadise de uymasa da şimdi bak adam Allah gaybı bilmez diyor. Peki.
Efendim, ha mezhep imamlarını soruyor. Bırak onları ya diyor. Kur'an'la alakaları yok diyor. Ya İmam-ı Azam kırk sene yatsının abdestle sabahı kılmış. İmam Şafii günde bir hatim, gecede bir hatim. Efendim, e, günde bir hatim. Ramazan olunca günde iki hatimden altmış hatim okuyor. Bütün işleri güçleri müçtehitlerin Kur'an, sünnet. Kur'an'ı onlardan iyi bilen kimse yok. Adamların diyor Kur'an'la alakaları yok diyor. Ya böyle bir zihniyet ya, böyle bir hakaret, büyüklere te- karşı terbiyesizlik. Bu adamlar televizyonlarda maalesef konuşturuluyor ve programlara davet ediliyor ve bunlara itibar ediliyor. Yani Allah rızası için bunları işte internette eli erenler, işte mail çekebilenler, şunlar bunlar, hemen oraya bir ne yapmak lazım? Boykot yapmak lazım. Yani ne demek? Ya niye çıkarıyorsunuz? Biz bunları dinlemiyoruz şeklinde. Adamlar bakarsalar ki bunların reytingi düşük, bizi de düşürüyor. Ha bunları millet dinlemiyormuş falan. E, bakarsalar onları ne yapmazlar? Programa davet etmezler. Bu zamanın cihadı bu. Ama siz, sizin gibi gençler bu işleri yapmazsa, bu işi bilenler, yaşlılar zaten oturmuş televizyon başına ne çıkarsa onu dinliyor. Bir şeyden haberi yok. Aa çok güzel konuşuyor diyor ya. Ha buna demezler. İşte Allah gaybı bilmez deyince bizim millet ne kadar cahil de olsa çüş derler. Çüş derler.